Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Şöyle ipim dağınıktı biraz, onu topladım. Renkli bir tülbentim var. Zaten ekranda gördünüz arkadaşlar. Ona bir model çıkarttım, onu göstereceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Şöyle iki renkten oluşacak altın başak. Şöyle ipimin numarasını söyleyelim. 460 numara. Şöyle tülbentimin tam rengini tutuyor arkadaşlar. Şu şekilde de görebilirsiniz. Bakın. Aynı ton aslında ama videodan kaynaklı rengi farklı gibi çıkıyor. Şöyle kenara alalım. Şöyle diğer rengim de bu şekilde. İçindeki çiçeklerin renginden ama tek çiçek rengi kullanacağım. Diğerlerini kullandığım zaman çok fazla kapatıyor. O yüzden bunu kullandım. Umarım seversiniz. Alt kısmını şöyle, ara kısmını yine aynı şekilde iki zincirle tığlama şeklinde yapacağım. Çok basit, çok kolay arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. Bir sonrakine battım. İki zincir çekiyorum. Bir sonrakine battım. İki zincir çektim. Bir sonrakine battım. Saymadım ara kısmını. Şöyle en son sayarız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tersine çevirdim. Bir kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğumun içine giriyorum şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle 2, 2, 2 çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Aynı yuvamın içine girdim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3, pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. 3 tane şöyle çimen yaptım. Taban kısmına tekrar batıyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. 2 zincir çektim, devam ediyorum.
2 zincir çektim. Devam ediyorum. Alt kısmı bu şekilde ilerliyor. Zaten çok çabuk da yapılıyor alt kısmı. Göz kararı yaptım ben ara kısmını ama en son sayabilirim sizler için. Şöyle bakın şu şekilde. Hemen üst kısmına geçeceğim. Diğer rengimi aldım. Hemen motifimizin yani alt kısmının başlangıcında 1 2 şuraya batıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. 3 zincir çektikten sonra hemen buraya ilk araya girdim. 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 kere de çıkarttım. 1 2 3 kere tığıma doladım. Şöyle 2 2 2 2 çıkarttım. Toplamda 5 tane trabzanım oluştu. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın içine batıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 şöyle ya 6 ya 7 olacak arkadaşlar. Yuvamın içine tekrar battım. Şu şekilde 1 2 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 3 zincir çektikten sonra 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 zincir çektim. Hemen ilmeklerimi alıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 tane ilmeğimi topladım. Topladıktan sonra hemen aynı yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde battım. Şimdi buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 fıstığınızı kaplayacak şekilde zincir çekiyorsunuz. Ben şu şekilde 20-21 tane yeterli. Hemen tersini çevirip şuradaki sık iğnemizin içine batıyorum. Battıktan sonra düz kısmına çevirdim. 2 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 1, şöyle 2, 3, şöyle 4, 5, 6, pardon, şöyle 7, şöyle 8. 8 tane pırpır yaptım. Şimdi fıstığımın içine şöyle tam orta kısmına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Bu sık iğnemizin tam ortasına pırpırımı oturtturdum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere battım. 3 tane pırpır yapıyorum. 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. 2 zincir çektim. Devam ediyorum. Şimdi kalan yere de yine aynı şekilde 8 tane fıstık pırpır yapıyorum. 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8 tane yaptım. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3 zincir çekip şurada kalan yere tekrar batıyorum. Battıktan sonra 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şöyle 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 3 kere tığıma doladım. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. 5 tane trabzan yaptım. Son trabzanımın tepe kısmına 5 zincir çekip batıyorum. Buraya da 6 ya da 7 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar girdim. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. 1, 2, ya üçüncü ya da ikinci tığ battığınıza batıyorsunuz. Şöyle batıyorum ve ipimi kopartıyorum. Biraz hızlı anlatmış olabilirim arkadaşlar. Hani bazen gerçekten hızlı yapıyorum farkında olmadan. Hani eliniz alışık olunca arkadaşlar ya da anlattığım için çok fazla zorlanmazsınız böyle modellerde. Hem sayılarını söylüyorum. O yüzden hiç bakın ütülemedim. Direkt göstereceğim sizlere. Şimdi yakıyorum zaten modelimi, önceki kurduğum modeli de.
Şöyle bakın. Şu şekilde. Şöyle kamera. Aslında rengi çok güzel arkadaşlar. Ama ışıktan dolayı çok farklı çıkıyor. Dediğim gibi gerçekten kamera video çekerken böyle bazı renkler tam yansıtamıyoruz sizlere. Ama gerçekten çok güzel oldu. Ve ütülendiği zaman da kalıp gibi duran bir modellerden bir tanesi bence. Alt kısmı sizi zorlamaz. Fıstık oyası, ama fıstık oyası dediğimde yani bir tane fıstık yapıyorsunuz arkadaşlar. Hiç zorlanmadan yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde farklı bir model olsun istedim. Bu şekilde de yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Alt kısımda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.